Evet, yani e, tabii e, dediğinizi anlıyorum ama şimdi ben iş yeri hekimi olarak şunu söyleyebilir misiniz bana? Yani minimum ben ne istesem olur. Yani mesela bir kan tahliline baksam bir akciğer grafisi yetmez mi? Yani illa gidip de bir hepatit C'sine, hepatit B'sine bakmam gerekiyor mu? Yani minimumu yok mu bu işin?
Minimumu vardır herhalde hocam. Dörtlü beşli paketler halinde satıyor e, ilgili firmalar bunları. E, hemogramı, odyometresi, S F T'si, e, kan grubu, bir, bir, bir tane de akciğer grafisi. Evet, minimum bu. Beşli paket.
Evet, beşli paket. Şimdi burada tabii ben müsaade ederseniz kısaca şöyle bir açıklama yapmak istiyorum.
Hı?
İlker Hocam'ın da söylemeye çalıştığı şey aslında şu. E, minimum diye bir şey yok. Siz çalışılan ortamdaki çalışılan işi değerlendirirsiniz. Bu değerlendirme neticesinde çalışanın e, sağlık durumunu ortaya koyabilecek tüm tetkikleri istemeniz gerekir.
Evet.
Hmm, sorulardan bir tanesi de o mesela. Ofis çalışanları için hangi tetkikler istenmelidir? Yani özellikle bu e, plaza ve bankalarda çalışanlar için e, çok e, meşgul eden bir soru.
Hı hı. Hı. İşe girişte, işe girişte plazalar için konuşayım hocam. İşe girişte ben tüm tetkikleri isterim. Ek ikiyi e, karşılayacak şekilde akciğer grafisinden tutun da işte karaciğerdir, böbreğidir, her şeyi isterim. Ama periyodik muayenelerde değerli hocam, periyodik muayenelerde yapacağı işe göre ben o işe girişteki tetkikleri atıyorum. Onlu tetkik isterim ama periyodikte beşlerim. Daraltırım.
Evet.
Derim ki akciğer için benim ortamımda toz yok, risk yok, S F T istemem derim. Akciğer grafisini üç yılda bir isterim. Bir yılda bir değil de üç yılda bir isterim. Ama derim ki bu kişiler telefonla konuşuyor. O zaman odyometriyi ben yılda değil de altı ayda bir yaparım derim. Çünkü benim için orada telefonla konuşan riski artmış bir grup var. Diyelim ki telefon operatörü ne o? E, sekreterya hizmeti veren e, atıyorum müşteri temsilcileri var. Ya da sürekli bilgisayar başında çalışıyorlar kişiler. Derim ki altı ayda bir, yılda da değil, altı ayda bir göz muayenesi derim işverene. Daha sıkı takip edelim derim. Bu iş yeri hekiminin işverenle arasında e, paslaşacağı ve karara işveren tarafından bağlanacak bir husus. Tetkikler daraltılabilir ama bir kan şekeri, e, bir hemogram, e, bir tansiyon verisi mutlaka her yıl o dosyada yenilenmeli.
İlker Hocam, belki arkadaşlara şu şekilde yardımcı olabiliriz. E, çünkü çoğu arkadaşın sıkıntısı oluyor. İstedikleri tetkiklerin neden istendiğiyle ilgili olarak yani kısaca bir birkaç cümle söyleyebilir misiniz?
Hı hı.
Yani hemogramı biz ofis çalışanı için niye istiyoruz mesela? Ya da niye illa şekere bakıyoruz? Belki bunu açıklama konusunda belki takılıyorlardır arkadaşlar. Bunlarla ilgili bir yol gösterici olabilir mi?
Değerli hocam, şimdi e, biraz e, nasıl diyeyim, yani göz korkutma değil de e, kötü olası e, senaryoları işverenin önüne bir e, sine, sinevizyon şeklinde bir sunmak lazım.
Evet.
Biz işe girişte ya da periyodik olarak e, kan sayımı yapmadık, şekerini ölçmedik. Şekeri, diyelim ki şeker hastası olduğunu sakladı, insülin kullandığını da sakladı. Ve biz bunları atladık. Kişi ofiste e, birden şekeri fırladı, küt düştü, şekeri düştü, küt düştü. Yani kansızlığı ağır seviyedeydi, e, normal seviyedeydi işe girişte. Ama biz e, hemograma gerek yok dedik, periyodikte de atladık. Bu kişi birden küt düştü ve kafasını çarptı ofiste, masanın kenarına öldü. Değerli işverenim, ne yapacağız? Nasıl ispatlayacağız? Yani bu şekilde e, firmayı, kendimizi korumak için de çalışanı koruduğumuz kadar sizi korumak için de bu tetkikler gerekiyor tarzında bir yaklaşım sergilememiz lazım.
Evet. Yani çalış, işverene bizim bu tetkikleri istemekteki amacımız çalışanın e, sağlıklı olup olmadığını tam olarak ortaya koymak.
Evet.
Herhangi bir hukuka karşı e, karşı karşıya geldiğimizde bir ispat, bir delil niteliği oluşturmak üzere bu tetkikleri e, elimizde bulundurmamız gerektiğini izah etmemiz lazım.
Evet. Ve, ve aynı şekilde hocam e, iş ilişkili hastalıklar ve meslek hastalıklarının e, çalıştığı yer, yani hastalıklarının, mevcut hastalıklarının o iş yerinde gelişmediğini ispat edebilmek için de o veriler bizim için değerli.
Evet.
Ve o verileri tabii takip yükümlülüğümüz var.
Evet, takip yükümlülüğümüz.
İşverenin e, ve işveren adına da o sağlık verilerini saklama yükümlülüğümüz var.
Tamam hocam. Peki e, şimdi iş çalışan işe girerken tetkik yaptırmak istemiyor. Kan falan vermek istemiyor. Ama bize gitti e, ilgili devlet hastanesinden ya da eğitim araştırma hastanesinden bir heyet raporu getirdi. Sağlam olduğuna, çalışabileceğine dair bir e, rapor getirdi. Bu raporu geçerli sayıp tetkikleri yapmadan işe başlatabilir mi?
Ben başlatmam hocam hiçbir şekilde. Yani e, tabiri caizse ağzıyla kuş tutsa başlayamaz benim çalıştığım firmada.
Evet, yani iş yeri hekimi olarak bizim onu görüp değerlendirmiş, sonuçlarını bizim değerlendirip bakmış, görmüş ve e, onaylamış olmamız lazım ki keza muayeneyi de biz kendimiz yapacağız.
Evet. Aynen öyle hocam.
Evet. Peki bir de şöyle bir soru gelmiş. Bu tetkikleri yaptıralım yaptırmasına da hani uzakta ya da mobil çalışan personeller var. Hani bizim görmeden e, tetkikler üzerinden e, ek ikisini doldurabileceğimiz çalışanlar var. Bunlarda nasıl bir yol izleyelim? Yani tetkikler üstünden gidebilir miyiz gibi bir soru gelmiş anladığım kadarıyla.
E, hastayı görmeden hiçbir şekilde ek iki doldurulmaz hocam. Yani tetkikleri gördüm sadece, doğru mu anladım?
Evet evet tetkikleri gördük. Herhangi bir sıkıntı da görünmüyor.
Ha, o zaman bu adam sağlamdır, imzalayayım vereyim ek iki.
Evet.
Hayatlarını, hayatlarının en büyük hatasını işlerler, yaparlar hocam.
Evet, evet hocam.
Öyle bir şey yapan arkadaşlarımız varsa sakın, sakın, sakın yani. Çok riskli.
Hocam elimize mi yapışacak bu? Yani ne olacak ki? Yani altı üstü bir imza atacağız yani.
Ya. E, hocam e, e, şöyle bir örnek vereyim. E, kişinin e, tetkikleri yapılmış yapılmamış ama hatırlamıyorum orasını da. E, eşimin e, firmasındaydı. E, genç bir çocuk ama muayenesi yapılmamış. Eşim de muayeneye gelmediği sürece ek iki imzalayıp da vermez. E, sağlam iş yapar, öyle diyeyim size. Çocuk e, asansör tamiri yapıyor. Üst tarafı kapatıyor, alt tarafı kapatmıyor. İki taraftan da hattın kapatılması lazım ki asansör çalış, çalışmasın. Bir tarafı kapatıyor, diğer tarafı kapatmıyor. Tam giriyor. E, tamiri falan yaparken çocuk ikiye bölünüyor. Sonra işveren e, ısrarlı bir şekilde eşimi e, iş, eşime mobbing uyguluyor. Ve diyor ki ek ikiyi doldursana, imzalasana. Ölmüş kişi için.
Ne?
Düşünün. Evet, tabii ki imzalamadı. O ek iki de dolmadı. E, o firmayı da bıraktı eşim tabii ki. Sizinle çalışmam tarzında. Kişi sahaya çıkmadığı için evlere asansör tamirine giden genç bir çocuk, on sekiz yirmi yaşında bir çocuk. E, Allah rahmet eylesin. Yani katiyen e, o evrakları e, imzalayıp da vermeyin işverene.
Evet. Şimdi sonuçta bir hak hukuk yeme olayına da giriyor bu olay.
Hem hak hukuk olayı var, hem kendi hakkınız, hukukunuz olayı var. Hem de başınıza açılabilecek her türlü bela var değerli hocalarım.
Evet. Yine sorulardan devam eder, edelim isterseniz İlker Hocam. Ee, şimdi bu biz tetkikleri istiyoruz.
Hı?
Gerekçelerini de sunuyoruz işverene. Ama çoğu işveren tetkiki yaptırmıyor. Yani ölü taklidi yapıyor. Kulağının üstüne yatıyor. Yaptırmak istemiyor. E şimdi biz bu adamların periyodik muayenelerini ya da işe giriş muayenelerini yaptırmıyoruz. E, hani işe giriş muayenesini zaten yapmazsınız da tetkik yoksa.
Periyodik muayenelerini yapmayalım mı? Na- nasıl yapalım?
Hocam e, net söyleyeyim. Yani bir işverenin e, kanundan üstünlüğü yoktur. Kim olursa olsun. Yani iş yeri hekiminin belirttiği tahlil tetkiyi e, işveren de yaptırmak zorundadır. Zorundadır. E, ben e, askeri e, tetkikleri belirlemek ya da iş koluna, görev tanımına uygun spesifik tetkikleri tespit etmek, bunu işverene sunmak, işverenin de bunu yaptırma zorunluluğu vardır. Ben periyodik tetkikler yapılmazsa o iki ikiyi doldurmam. Müfettiş gelirse de derim ki ben işverene tebliğ ettim. Tetkikler yapılmadan sadece aç ağzını, bir şikayetin var mı ile bu işler olmuyor. O yüzden bu tetkiklerin gelmesini bekliyorum derim ve katiyen o iki ikiyi periyodiğini yapmam yani. Net bir şekilde konuşayım. Yani siz şöyle düşünün. Denge koordinasyon muayenesini de yaptım kişinin. Ama adam e, atıyorum e, bağırsak kanseri, masif kanaması oldu birden. Hemogramı da düştü ve ben o hemogramı ispat edemiyorum. Ya ben sadece baktım sağlamım dedi. Kişi şikayeti yoktu. Ben baktığımda normaldi. Ama ben yüksekte çalışmasına okey verdim. Küt düştü, öldü. Demek zorunda kalırım. E, bu, bu durumda da bana diyecekleri şey nedir? İşveren sizin dediğinizi yapmıyorsa işte deftere yazdınız mı? Deftere yazdıysanız yine yapılmadıysa atıyorum sendikayla görüştünüz mü? Sendikayla görüştünüz, işverenle görüştünüz, yol alınmadı. Bakanlığa bildirdiniz mi? Diye soracak hakim.
Evet.
E sonuçta bakanlığa da bildirmiyor değil mi? Hiç kimse cesaret edemiyor bunu.